Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3 otizmli ile beraber Rus ruleti oynuyoruz. Ama biz şizofren olduğumuz için pompalıyla oynayacağız. Oha, Matrix. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Ne?
Damn. Damn.
Arkadaşlar.
O ne lan? Tıraş makinesi geldi ama.
Tıraş makinesi.
Nerede? Nasıl?
Boş. 3'e 3. Hadi Sigma Boy senden başlıyoruz.
Aha.
Açayım.
Yapma. Bu ne? Gizemli bir ses var. Gelecekten ön sesi verir. Bu ne lan?
Şimdi sizi bayıltarak kaçıracağım.
Ya bir dakika.
Bu ne? Kanka. Ya. <laughs> Ay ay ay.
Hadi.
<laughs>
Umarım size yapar. Ben sana abimin hesabı otomatik geçerek.
Özür dilerim. Allah belamı versin.
Abi çiğ köfte var mı amına koyayım?
Boş gitmiyor.
Bekliyorum sizi arkadaşlar.
Hayır. Muhtemelen bak.
Aa!
Allah.
İçinin içini bilmiyorum. Dolu mu boş mu diye. Hanginize bakayım? Haydi Sigma Boy mu?
Draxer, Draxer.
Druxer mi? Haydi.
Kanka hayır, hayır.
Haydi. Haydi.
Hayır. Yok, ben iyiyim böyle.
Kendimi vursam acaba Kurt Cobain
Regius Kiberi Sigma.
olarak.
Bu riske çıkar bence.
<laughs>
Aa, geri gel.
Kaç mermi? Aha. Ne oluyor?
Evet.
Ne oluyor lan? Ya Allah belanı versin. Hayır.
Haydi bakalım.
Hayır.
Fatih Bey.
Hayır.
Bak bak.
Hayır. Oh.
Boş çıktı.
<laughs> Let's go ne?
Haydi
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
ben onları denerken
Hayır.
Sesin o kadar az geliyor ki hiçbir şey anlaşılmıyor Fatih.
dolu.
Lan amına koyayım, mikrofonu götüme mi sokayım?
Ha benden.
<laughs>
Abi bırak.
Acaba kimi sıksam?
Ya bıraktırım amına koyayım.
Acaba kim?
Kanka Fatih'in canı az, ilk onu götür.
Daha çok.
<laughs>
Hayır benimki ben evet.
Sana soru soruyorum. Birden 5'e kadar rakam tut. Hep
5.
5 o zaman Fatih geldi.
<laughs> Fatih'in ne suçu vardı? <laughs> Fatih. Orçun'un 5 canı var. Bunu konuşalım.
Hayır. Benim 5 canım var.
Orçun'un 5 canı var. Allah belanı. Fatih.
Hayır. Fatih mi? Haydi.
Hayır.
Fatih.
Hayır.
Kanka Fatih hak ediyor.
Benim Allahu Ekber.
Fatih hak ediyor. Orçun. Allah belanı versin.
Boş tamam mı?
Haydi.
2 2.
Aha.
Allahu Ekber.
<laughs> Bu nasıl bir şans?
Yine boş geldi. Bir tane bir içecek için mesela.
Orçun, ben bunu hak etmiyorum.
Orçun.
Dolu geldi. İçi dolu şu anlık. İçi dolu. Hanginize hedefleyeyim?
Abi.
Ben yaşamak için, hayır ölmek için çok gencim.
Başımda senin zengin ne çorabımı dik.
<laughs> Dik mi? Hayır!
İçi dolu Fatih oldu.
Abi ben abi kesin
Hadi Fatih'in bir canı var.
Orçun, senin bir canını azaltalım.
ben abi.
Bak dedi kesin içi dolu veya boş. Ne yapayım? Sigma boy, Sigma boy.
<laughs>
<laughs> Kurt Cobain.
Şehit olsun.
<laughs>
Vurdum. Aa, köşeye kendime tıkladım.
Boş çıktı, şansa bak.
Bırak.
Oha!
Cennette.
Lan. <laughs> Kanka bak Orçun'un canı çok fazla.
Takım olay. Hayır hayır hayır.
Onu indirelim. <laughs> Allah hayır.
İçinin ben dolu olduğunu tahmin ediyorum ve Fatih.
Hayır, hayır.
Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Fatih. Fatih yok oldu.
Öldüm. Hadi oynayın.
İçelim şu sigarayı, tüttürelim bir.
Aa, bak sakın.
Şunları bir kullanalım ya. Kullanacağım hepsini. Dos uno.
Ben ne yapayım oğlum?
Dost, ona ne amına?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Lütfen. <laughs> Yes!
Kendime sıkacağım tekrar.
<laughs> Yok, ben ölmeyeceğim. <laughs> Ben bir şunu içeyim, kalmasın şurada. Allah belamı <laughs> versin. Ben bunun dolu olduğunu düşünüyorum.
İyi hayırlı bu. Allahu Ekber.
<laughs> Sana kötü bir haberim var. O kuru sıkıydı.
Ya Allah ya Bismillah.
Allah aşkına kuru sıkı değilmiş, ne?
Aha içi dolu büyük. Hayır içi dolu içi dolu.
Oh. Hayır! Ne? Ne? Ne?
Ne?
İnanamıyorum. Bak bunu konuşalım. Bunu konuşalım.
Bilmiyorum.
Bunu konuşalım. Bunu konuşalım.
Ben konuşacağım.
Bak beni tahrik etme.
Bak, beni tahrik etme.
Yapma.
Ben şansa inanmam.
Bak yapma.
Şerbetlik Allahu Ekber.
Hayır. Allah. Ya hayır.
Kazandı parayı ama.
Aa, para mı? Ver ver.
Adam kazandı ya. Ah, geri geldik. Let's go.
Al.
Allah. Ben bildiğin keko oldum.
Oh.
İki tane bıçak taşıyorum yanımda. Let's go.
3, 4 Kürdistan 3 dolu. Ananı seveyim.
Yapma. Artık acıma yok. Artık acıma yok.
Ay.
Koy şunu.
Ne ya?
Eğer bu boş çıkarsa travestiyim. Aa!
Travesti, travesti.
Aa! Ne?
Hangimize hedef edelim? Fatih mi sen mi?
Ben bunu hak etmiyorum.
Can.
Fatih haydi görüşürüz.
Can.
O kendine tıkladı.
Ne?
O geri
Oha, ne oluyor?
Şimdi
Kanka bunun boş çıkma ihtimali yok bence.
Aman o üç Orçun'un canı az kaldı.
Hayır hayır zaten ben
Orçun bence de senin canın az kalmış. <laughs>
az önce Fatih'e hedef aldım, sefer sana hedef alacağım, üzgünüm. Yaklaşması gerekecek.
Ben ölmem. Kaç boş kaç dolu vardı la?
Ben <laughs>
Yani Orçun bir siktirsin gitsin de.
Orçun bir deneyelim mi şansımızı? Amına koyayım ne?
Az önce sen kimi tüfek ha?
Ya şakaydı.
İçi doldu.
Ya Orçun bir şey demek istiyorum da.
Tamam.
Sen bir siktir gitsen.
<laughs>
Kalbimden vurdu beni.
Bir de piçlik yapsam şöyle bir.
Ananı sikeyim.
Ha.
Hayır.
Kanka. <clears throat>
Kanka taşak mı geçiyor? Taşak geçiyor.
Adam benden taşak ananı
Bunun boş çıkma ihtimali çok düşük. Sen de tekrar kullanıyorum. Boş çıktı amını O dolu çıkar. O dolu değil. O dolu değil. Dolu değil o. <laughs> Bu kaçıncı şimdi? 1, 2, 3. Bu dördüncü olacak. Dördüncü boş.
Fırat.
Boş. Boş. Ya Kurt Cobain olduk ya. <laughs> Hayır, boş.
Hoş kadar.
Bir geri dönüşüm olacak. Hiç kimse beklemeyecek onu. <clears throat> Bir geri dönüşüm olacak benim, bir geri dönüşüm. <laughs> Ya Nirvana.
İlginç. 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 Çok ilginç. Fatih.
Allah.
Özür dilerim. <laughs>
Ne fake kanka? Aa!
Ne diyordun sen az önce kanka? Ne diyordun?
Ya.
Allah belanı versin.
Shit, winner digger fucking dig.
Parayı da aldık. Oğlum kim değiriyor? Ne oluyor?
Ya Orçun geliyor ya.
Ya Allah belanı ver.
Ben daha 5 yaşında bir veledim abi.
Fatih sana bir son bir sözüm var.
Abi ben 5 yaşında bir
Fatih.
Oha.
benim borçlarım bana bir alış.
Fatih sana son bir sözüm var.
Şimdi ben anama
Oha. <laughs>
Godzilla!
Çünkü abim belki biraz da işten gelebilir.
Ya yazık oldu ne demek ya?
Bir emeğiyle Türkiye'de üretildi. Demir Allah'ın.
Oha ne diyor? <laughs>
Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım.
Tamam.
Fatih. Ne?
Oh my god.
Fatih'in kaç canı var ben göremiyorum şu anda.
3 3 normalde.
Aga sana götümü veririm, yapma. Yapma.
Benden bir can götürerek hiçbir şey değiştiremezsin yani bence.
Haklı.
<laughs> Let's go. <laughs> Fatih özür dilerim kanka. Seni bir değiştirmiştim önceki tur.
Ya sıkıntı yok amına koyayım, ben
<laughs> Çok ilginç.
yapma.
Fatih çok ilginç.
Ya kanka gibi tuvalet mi yoksa Creeper mı?
Cem Yılmaz.
Kanka bak senin bir canın var.
Kanka Orçun'u gönderelim.
Bence sen...
Orçun'u bir gönderelim.
Hayır. Fatih dur, senin bir canın var. Bence sen kendini vur.
Beni öldürmezsen tabii ki gönderirim.
Başka yüzük.
Bak bana vurursan bir şey değişmeyecek. Benim sigaram var. Orçun'u bir gönderelim.
Bence kendine vur bence. Sen
Evet, ben kendim Kürt çoban olmak istiyorum aslında.
bir canı
Oh my god. Allah belanı ver.
Fatih. Dur. İçi boş, içi boş.
<laughs> Ben bir gizemli sesi dinleyeyim.
Dur daha kısa.
Kürdistan. Yardım edin.
Fatih, Fatih. Fatih'in bir canı var.
Aynı anda 3 kez Allah boş çıktı lan.
Fatih, Fatih bak, Fatih'in bir canı var.
Hayır benim
Fatih
Kanka bir canın var ama. <laughs> Acımak yok artık.
Ben bunun dolu olduğunu düşünüyorum.
Allah Allah.
Orçun o boş.
Yeah.
<laughs> Ben bir inventory kullanayım.
Hiçbir
Bence bu dolu. <laughs>
dolu mu boş mu bilmiyorum ama sana sıkacağım bir tane. Haydi bismillah.
Yok boş. <laughs> Dolu.
Yeah.
Benim de hep boş dediğim dolu çıkıyor. Ya senin.
Gel
Bakalım ya, şuna bir bakalım.
Haydi.
Çok ilginç.
Orçun yarrağı yedin sen.
Orçun. Çok ilginç bir şey gördüm. Çok ilginç.
Hazır mısın?
<laughs> I win! I win! I hate me! Let's go.
Kanala abone olmayı,
Evet, abone olmayı unutmayın.
Kanala abone ol. Bana da abone olun bak.
<laughs> Fatih'e de abone olmayı unutmayın. Let's go.
Panik atmayı asla unutmayın.
Let's go, zengin oldum. Evet arkadaşlar, eğer videoyu sevdiyseniz abone olup beğenip yorum atıp düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Fatih komik.
Sizi öbür videolarda bekliyorum.
Bottles up, get
Big ice, fingers,
Not change, not on my face,
diamonds on my